Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Oruç. Kanalıma hoş geldiniz.
Önce size kendimi tanıtayım. Ben doğuma hazırlık eğitmeni, doula yani doğum destekçisi ve anneyim. Aslında bu YouTube kanalını açmayı uzun zamandır istiyordum. Çünkü kendim de YouTube videoları izlemeyi, bilmediğim bilgileri YouTube'dan öğrenmeyi severim. O yüzden aslında anne adaylarına ve yeni annelere faydalı bilgiler paylaşabileceğim bir kanal açmak istiyordum uzun zamandır. Ama belki işlerin üst üste gelmesinden, belki biraz tembellik etmemden, belki de tam olarak kanalın içeriğine karar veremememden olsa gerek biraz erteledim. Ama demek ki şu anda doğru zamanmış. O yüzden şu anda sizlerle buluştum. Bu kanalı açmadan önce aslında içeriğiyle ilgili uzun uzun düşündüm. Dediğim gibi acaba gebelere ve annelere yönelik faydalı bilgiler paylaştığım bir kanal mı olsa diyordum ama sonra düşündüm, ya hepimiz kadınız ve anne olduk diye ölmedik yani. İçimizde hala kadınca bir şeyler yaşatıyoruz. O yüzden kadına dair bir kanal açmaya karar verdim. İçinde makyaj da olsun, moda da olsun, zayıflama, sağlıklı beslenme de olsun, spor, egzersiz de olsun. Sizin soracağınız ya da sizden gelecek soruları da tabii ki de cevaplarız.
Elbette içinde
Doğum, doğum öncesi, doğum sonrası, bebek bakımı, çocuk yetiştirme ile ilgili faydalı bilgiler, tüyolar, fikir alışverişleriyle ilgili videolar da olacak. Aslında istediğim burada bir kadın ambiyansı yaratmak ve yaşamak. Umarım her şey umduğum gibi gider ve birlikte bir elektrik yakalarız.
çekeceğim
İlk video illaki doğumla alakalı olsun istedim. O yüzden aslında normalde bloğa da yazacak olduğum, ki bloğun linkini şuraya bırakıyorum. Zaten bloğa da yazacak olduğum bir pozitif doğum hikayesini anlatayım size istedim. Yakın zamanda eşlik ettiğim bir doğum, Hande'nin pozitif doğum hikayesi. İlginizi çekerse buyurun.
Hande ile
27-28 haftalık gebeyken tanışmıştık. Manisa'dan geldi doğum hazırlık eğitimine. Manisa'dan İzmir'e geldi. Eşi denizci ve gemideydi. O yüzden hamileliğin büyük bir kısmını yalnız geçirdi aslında ama yine de çok bilinçli, çok bilgili, ne yapması gerektiğini öğrenmek isteyen, öğrenmeye açık, tatlı bir hatundu. Onu tanıdığım için çok mutluyum. Kendisini buradan kocaman öpüyorum. Hande'nin ikinci gebeliğiydi. İkinci kızı dünyaya gelecekti. Bir doğuma hazırlık eğitimine gelmeye karar vermişti. Çünkü açıkçası ilk doğumu çok da istediği gibi gitmemişti. Aslında Türkiye'deki bir gerçek bu. Doğumlardan kadınlar mutlu ayrılmıyorlar. Hep bir keşkeleri kalıyor. Sezaryen de olsalar, bazen normalde doğursalar doğumdan mutsuz ayrılma oranları çok yüksek. Bu doğumdan mutsuz ayrılmak aslında sonrasında doğum travması olarak onlara geri dönüyor. Ve ömürleri boyunca peşlerini bırakmıyor bu anılar.
Hande'nin ilk doğumu da öyleydi. Her şey istediği gibi gitmemişti. Normal doğurmuştu ama yine de çok mutlu değildi. Gereksiz müdahalelere maruz kaldığını düşünüyordu. Çok uzun süre yatağa bağlı kalması onu çok rahatsız etmişti. Uygulanan tıbbi müdahalelerin çoğunun gereksiz olduğuna inanıyordu ve bu yüzden de doğumunu çok mutlu hatırlayamıyordu. Bu ikinci doğumu öyle olsun istemiyordu. İkinci doğumunu biraz akışına bırakarak doğal yollardan, doğumun akışı hiçbir şekilde bozulmadan yaşamak istiyordu. İşin doğal kısmı nasıl olur merak ediyordu. Bu yüzden doğum hazırlık eğitimi almaya karar verdi. Doğum hazırlık eğitimi aldıktan sonra beni doulası olarak doğumunda istedi sağ olsun. Onun bu özel anına tanıklık etmemi istemesi benim için çok onur verici tabii. Doğru doktoru, doğru olduğuna inandığı doktoru buldu. Kendi istek ve ihtiyaçlarını destekleyen, ona yardımcı olacak bir doktordu. Sonrasında bütün hazırlıklarını yaparak doğumunu beklemeye başladı. 39. haftasının başında, hatta 39+0'da beni aradı gece. Ve dalgalarının başladığını, yakındaki bir hastaneye başvurduklarını ve 6 santim açıklığı olduğunu söyledi. Bu bebek aynı zamanda beni uykumdan uyandıran ilk bebeğimdir. <laughs> Bebeklerimin öyle bir özellikleri var. Hep ben daha uykuya dalmadan gelmeye karar verirler ve beni hiç uykumdan uyandırmazlardı. Arya ilk oldu. Sonrasında onlar eşiyle birlikte Manisa'dan yola çıktılar. Ben de evimden kalktım. Hep birlikte hastanede buluşmak üzere farklı yerlerden yola çıktık. Ben hastaneye vardığımda Hande henüz gelmemişti. Ben odayı onların rahat edeceği bir şekilde hazırladım. Ve onları beklemeye koyuldum. Geldiklerinde çok sakinlerdi. Sanki doğuran bir kadın gibi değildi de böyle herhangi bir gün gibiydi onun için. Eşi de çok çok tatlı bir insandı. Orada tanıştık ama hemen kaynaştık. Üçümüzden başka kimse yoktu o sırada odada. Henüz doktorumuz da gelmemişti. Birlikte dalgaları karşılamaya başladık. Zaten Hande çok rahattı. Gevşemeyi biliyordu, nefeslerine çok hakimdi. O yüzden dalgalar boyunca hiç zorlanmadı. Bedeni gevşemeyi çok iyi biliyordu ki bu doğumda çok istediğimiz bir şeydir. Her bir nefese odaklanmak, rahatça gevşemek doğumun hızlanmasını, akışında devam etmesini, duraksamamasını sağlıyor. Bu açıdan her şey çok güzel gidiyordu. Saat 8 civarına kadar, yani saat 3.30 gibi, 3.30-4 civarı hastanede buluştuk. Saat 8 gibi o 4 saat boyunca sürekli dalgaları karşıladık. Farklı pozisyonlar kullandık. Bol bol yürüdük, merdiven indik çıktık. Loş bir ortam oluşturduk. Çok güzel bir müzik açtık. Bir gevşetici müzikle birlikte derin gevşeme yaptık. Zaman zaman dinlendik. Zaman zaman aktif pozisyonları kullandık ve nihayet yaklaşık 4,5 saat sonra Hande tuvaleti geldiğini söyledi. Doğumda tuvaletinin geldiğini söylemesi aslında bize çoğu kez bebeğin geldiğini işaret ediyor. Çünkü anneler tam o ıkınma anında bebeğin başının basısını büyük tuvaletleri var gibi algılıyorlar. Öyle hissediyorlar ve öyle zannediyorlar. Halbuki o bebeğin başı aslında. Hemen bize yardımcı olan çok tatlı bir ebe ablamız vardı. Ona söyledim. Kontrol etti ve bebeğin başının gerçekten de indiğini, tam açık olduğunu ve bebeğin başının doğmaya hazır olduğunu, çok yakın olduğunu söyledi. Doktorumuz zaten o sırada hastanedeydi. Birlikte doğumhaneye geçtik. Doğumhanede çok enteresan bir şey yaşandı. Hande'nin geçmiş doğumundan gelen korkuları açığa çıktı. Tam ıkınma anıyla, bebeğin başının çıkımıyla alakalı bazı korkuları vardı geçmiş doğumundan. Ve muhtemelen bu doğumda da aynı şeylerin olacağını düşündüğü için korkuyor ve bu yüzden itemiyor. İtmeyi reddediyordu daha doğrusu bebeğini. Burada aslında doğumda desteğin önemi bir kere daha ortaya çıkıyor. Hande'ye her şeyin yolunda olduğunu söylememiz, bunun bambaşka bir doğum olduğunu ve bebeğine yardımcı olması için itmesi gerektiğini yumuşak bir sesle, yumuşak bir dille anlatmamız. Doktorunun son ana kadar büyük bir sabırla ve sükunetle ve şefkatle destek oluşu Hande'yi kendine getirdi. Korkularını bir kenara atıp bu doğumuna sarılması gerektiğini hatırladı ve bebeğinin bize gelişine yardımcı olmaya başladı. Zaten çok geçmeden güzel kızımız Arya Nil kollarımıza doğdu. Doktorumuz Volkan Serhat Dede kordondaki kan akımı tamamen bitene kadar bekledi. Bunun önemi çok büyük. Doğum hazırlık eğitimlerinde anlatıyoruz. O göbek kordonundaki kan bebek için çok gerekli, çok elzem bir kan. O yüzden onun çöpe gitmemesi için doğumdan sonra en az 1 ila 3 dakika arasında beklenmesi gerekiyor kordon kesilmeden önce. Biz kan akımı tamamen bitene kadar bekledik. Daha sonrasında göbek kordonunu babası kesti. Çok tatlı bir an oluyor. Sonrasında da bebeğimiz hemen annesinin çıplak göğsüyle buluştu. Doğumdan sonraki ilk bir saat içinde emzirmenin başlaması çok önemli. Bunun için de doğumdan hemen sonra bebeğin anneyle buluşmasının önemi çok büyük. Şu andaki mevcut sağlık sisteminin çoğunda Bebek doğar doğmaz annesinin göğsüyle buluşturulsa bile kısa zamanda bir anneden uzaklaştırılıyor ve bakımlarını yaptırmak için aslında götürülüyor. Halbuki ilk bir saat güvenli bağlanma ve emzirme için çok önemli. O yüzden anne ile bebeğin eğer bir sağlık problemi yoksa, eğer çok mecbur değilsek anne ile bebeğin ayrılmaması taraftarıyız. Dünya Sağlık Örgütü'nün de kabul ettiği faydalı bir gerçek bu çünkü. Bizim kızımız da çok şükür çok sağlıklı doğmuştu. Annemiz de çok sağlıklıydı. O yüzden ikisini birbirinden ayırmadık. Sınırsız ten tene temas yaptılar. Daha sonra anne herhangi bir kesisi yoktu. Yine de temizlendi. Küçük sıyrıklar vardı. Onların onarımları yapıldı. Sonrasında annesi ayağa kalkmak istediğinde Arya'yı babasıyla ten tene temas yaptırdık. Babası gömleğini çıkardı ve kızını çıplak göğsüne sardı. Üzerine battaniye örttük. O da çok güzel bir kavuşma anı. Unutulmaz bir an oluyor gerçekten. Sonra Hande'yi temizledik, giydirdik. Kızını kucağına aldı ve yürüyerek doğumhaneden odasına gitti. Biz buna gurur yürüyüşü diyoruz ve çok seviyoruz. Anneler hasta değil, bir hamile olduğunu, bir ameliyattan çıkmayıp sadece doğum yaptığını hatırlıyor ve kendilerine güvenleri artıyor. Bu yüzden yürüyerek odamıza geçtikten sonra zaten ikinci bebeği olduğu için Hande'nin emzirme konusunda tecrübeliydi. Bu yüzden de hiç sorun yaşamadan hemen emzirmeye başladı. Bebeğimiz maşallah çok güçlü bir bebekti. Uzun süre sorunsuz bir şekilde emdi. Ben de onlar için her şeyin yolunda olduğundan emin olduktan sonra, her şeyin yolunda olduğunu gördükten sonra bir sonraki görüşmede öpüp koklamak üzere onlarla vedalaştım ve ayrıldım. Herkese böyle güzel ve pozitif bir doğum diliyorum. Bu doğum toplamda 6 saat kadar sürdü ve çok sorunsuz bitti. Herhangi bir müdahale yok, epidural yok, epizyotomi yok. Damar yolu bile açılmadı. Doğumun doğası ve akışı hiçbir şekilde bozulmadı. Çünkü gerek kalmadı, her şey sorunsuz ilerlediği için. Daha güzel doğumlar, daha güzel nesiller yaratacak. Sevgi dolu nesiller yaratacak ve dünyayı sevgi kurtaracak. Buna inanıyoruz. Bütün çabamız ve çalışmamız bunun için. Siz de bana eğer kendi doğum hikayenizi, pozitif doğum hikayenizi anlatmamı ya da bloguma yazmamı isterseniz burada gördüğünüz mail adresine pozitif doğum hikayenizi mail atabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.